Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kraken X73 marka RGB sıvı soğutmalı ürünün kurulumunu bizzat göstereceğim. Önce kutu açılımını bir yapalım. İçinden ne çıkıyor bakalım. Bu şekilde kullanma kılavuzları var. Standart garanti belgesi. Arena'dan ithal edilmiş. Şöyle bunu da kaldıralım. İçinden çıkan ürünler. Intel için fan altı, soğutucu bakır altı aparatları var. Montaj vidaları. Yine aynı şekilde montaj vidaları var. 3 adet fan var. Soğutucu fanı. Yine kablo bağlantıları. Sıvı soğutma sistemi. Burada şöyle göstereyim ben size. Bu da karbüratör. Araçlarda da karbüratör deniyor zaten. Soğutmaya yarayan. Çıkan ürünler bunlar. Bu ama RGB modeli değil bu. Bu normal standart LED'siz bu. Bunu daha önce ben LED'sini topladım. Ama bu LED'siz. Standart bu. 3 adet. 3 adet fanımız mevcut. Bunun montaj aşamasına geçelim. Şöyle ben size göstereyim. Öncelikle şu karbüratörü şöyle yatırıp fanları şöyle üzerine koyuyorum. Yerine uygun olarak. 3 adet.
Daha sonra şu montaj vidalarını şu uzun vidaları kullanıyoruz. Bir tane de dübel pul. Şu şekilde. Vidalama işlemine geçip bunları böyle güzelce pul bırakmıyoruz ki fanlar dönerken göbek atıp sarsılıp ses yapmasın diye. Tabi fazla sıkmıyoruz. Tam ayarına sıkıp bırakıyoruz. Toplam 4, 8, 12 tane vidası var. Pullarla beraber atıyoruz. Arkadaşlar bunun dediğim gibi RGB olan modeli de var. RGB olan modellerde fanların üst kısımlarında, şuralarında her birinin bir tane kablo giriş bağlantıları var. Atlamalı şekilde. Şöyle küçük kabloları var oluyor bunların. In out yazıyor üzerlerinde hatta. Onları buradan atlamalı bir şekilde birbirine bağlıyorsunuz. RGB modellerinde o şekilde. Tekrar imkan olursa göstereceğim onu da ben size. Ama tek farkı o yani. Şuralarında pin girişleri oluyor. Kısa 5 santimlik kablolar veriyorlar yanlarında. Onları buradan atlamalı şekilde takıyorsunuz. Uzun vidaları tam vermişler. 12 adet vermişler. Pulları fazla vermişler zaten. Vidaları kaybetmeyin. Çünkü tam 12 adet koymuşlar içerine. Fazla vida yok uzunlardan.
Evet, fanımızı bu şekilde dışarıda topladık. Fanları monte ettik. Sıkıntı yok. Sıvı soğutma işlemcinin üzerine gelecek kısım burası zaten. Burayı ben size göstereceğim. Şimdi birazdan kasanın içine monte kısmını da göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, fanımızı, sıvı soğutma fanımızı toplamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son fanları takmıştık. 3 adet fanı. Şimdi bunu kasanın içine yerleştireceğiz. Montaj aparatları içinden çıkan şöyle bir vida vardı. Şöyle bir ovalimsi. Bunu bu AMD'nin kendi slot fanının altından çıkan ayaklığa monte ediyoruz bu şekilde. Ben diğer 3 tanesini monte ettim. Bir tane kaldı. Onu da şimdi monte ediyorum. Bunu da monte ettikten sonra şu şekilde ben size göstereyim isterseniz. Şu şekilde şu 4 tane ayağı mantar şeklinde. Onları alt slot işlemci fanının ayaklarına monteledim. Daha sonra bu kasa fanını üst tarafa gelecek şekilde bu şekilde koyuyorum. Şöyle olacak. Daha sonra buralardan vidaları atacağız tutması için. Şöyle göstereyim ben size. Bunlar değil. Yine pul kullanarak şöyle bunu böyle arkadan buraya monteleyeceğim. Tek başıma biraz zor onu. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde. Evet, tek başıma zor. Şu ayakları denk getirip şu şekilde montajını yapalım. Bunlara yoksa pul zor olacak gibi. Bu şekilde deneyelim bir.
Şöyle vidalarını atıyoruz. Şu tombalak vidalar. Mantar gibi. 4 adet vidayı da attık. Daha sonra şu plastiğini çıkartıyoruz. Şu metal bu şey var. Bu AMD'ye göre değil. Bunu şöyle çevirip tık diye çıkartıyoruz. Poşet içinden çıkan aparatı var. Bunu aynı şekilde yuvaya zaten oturuyor. Oturup çevrildiği zaman bu şekilde tutuyor. Bunu daha sonra şurada gördüğünüz şu bacaklara bu şekilde oturtuyoruz. Bakın. Oturdu. Şöyle. Daha sonra buraları vidalayacağız. Onların vidaları da şunlar sanırım. Şöyle açıyoruz. Şu çıkan 4 tane şu aparat. Şu. Bunları da bu şekilde şuralara çevirip montelemesini yapıyoruz. Diğer üçünü de yapıyoruz.
Bu şekilde 4 tane de monteledik. Sonra şu poşetlerinden çıkan şöyle bir aparat var. Böyle bir kablo var. Bir tarafı Samsung Type, Samsung Android şarj girişi gibi. Şöyle göstereyim ben size. Bir tarafta USB anakart takılacak olan giriş. Bu Samsung olan kısmı tam şurada bir kısım var. Nerede kalıyor? Burada nereye denk gelmiş? Şurada. Tam buraya denk gelmiş. Bu Samsung'u buraya takacağım. Anakart USB girişine takılı olacak olan da anakartın USB soketine monteleyeceğim. Aynen bunu Samsung dediğimi buraya Samsung girişine monteliyorum. Kolay yeri zaten. Bunu da şöyle alttan geçirip düzgün bir şekilde şöyle geçirip onun üzerine monteleyeceğim ama bunu şöyle yapabilirim. Biraz kablo görseli az olsun diye bunu oraya taktıktan sonra şöyle alttan geçirip altından çıkartıp kasanın buradan USB soketlerinin olduğu yerden çıkartabilirim. Ki anakart üzerinde bir kablo var fazla görünmesin diye kasanın altından geçirdim. Ondan sonra 3 tane fanın burada kablo bağlantıları var. Şu şekilde 3 adet olacaklar. Nerede? Şurada. Karbüratörün üzerine montelediğimiz 3 adet soğutucu fan. Şöyle 2. Bu da 3. Şu. 3 adet fan. Bunlar yine poşet içinden çıkan şu birleştirici alet var. Kablo var diyelim. Şu üçünü buna, birini buna, birini buna, diğerini buna takıyoruz. Bunu da anakart üzerinde bulunan fan çıkışlarından birini takacağız. CIA fan yazan. Yani yanlış karıştırıp CPU fan'a takmayın bunu. Kabloları yine tekrardan alttan alalım arkadan. Yine görsel açısından. Şuradan çıkartalım bu kabloları biz.
Elimi buradan çıkarttım. Bir tanesi. Bu ikincisi geliyor. Bu iki. Şu da üçüncü kablomuz. Şöyle. 3 adet kablo. Bunları ben tekrardan burada hemen bağlayayım. Rahat geçsin diye çıkarttım bunları çünkü. Şimdi bunları tekrar burada bağlayayım. 3 adeti. Şuna bağladım. Bunu da yine anakartın siyah fan yazan kısmını takacağım. Evet. Şu anda fan bağlantılarımız tamam. Bir de şöyle bir kablo bağlantımız var. Bunu da açalım. Bir tarafı SATA Power'a giriyor. Şu da yine tekrardan şu girişte soğutucunun üzerinde bulunan, şöyle göstereyim size. Şu giriş, şu Samsung girişi taktığımız hemen yerinde bir tane daha giriş var. Şu kabloyu da oraya takıyoruz. Girmedi. Görüyorum. Buraya net bir şekilde ki.
Devre girdi. Şu power'ı da yine kasanın içinden dolandırıp şu arkadan çıkartıyorum. Şöyle. Bunu da burada yine bir PSU'nun SATA power'ına monteliyorum. Şu kabloyu da şöyle göstereyim size. Aynı aparatın devamı olan kabloyu da bunda CPU fan'a takıyorum. Şuradaki. Normalde montajı bu kadar. Ben sizin için bir elektrik vereceğim kasaya. Şöyle göstereyim. LED fanlar yanıyor. Bunun üzerinde LED yanıyor. Bunlar dönüyor. Kasanın kendi fanları da dönüyor. Yani normalde montajı bu kadar zaten kasanın. Bir başka montajda tekrardan görüşmek üzere. İyi günler dilerim.